29 Mart'tan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün hafta sonu sizin için kupon yaptım gene. Her hafta sonu sizin için kupon yapıyorum. Kendim de oynuyorum. İdeal maç, ideal kuponlarım var. Banko düşündüğüm bir kupon var. Bir tane sürpriz oldu. Yani sürpriz dedim, gene ideale yakın. Bugün sizler için 3 tane farklı kupon yaptım. İki tane de çok banko maç düşündüğüm söyleyeceğim. Yani toplamda 4 maç olacak. Geçelim maçlara hızlıca çünkü çok bülten kalabalık bugün. Benim ilk tercihim 3 maçtan oluşan ilk kuponum. 2 tane basket, bir tane de futbol aldım NBA'den. Oklahoma Indiana maçına ben 236.5 en alt baremden üst aldım. Tabi yurt dışı oynayan arkadaşlarım varsa bu bahisi daha da oranı açılan 236.5 baremi düşürüp aynı orandan tekrar oynayabilir. Geleceğini düşünüyorum. Çünkü Oklahoma çok bu sene aşırı iyi bir takım. Yani SGA var zaten MVP adayı. Ben çok kolay da sayı buluyorlar takımca. Indiana da aynı şekilde. Ben karşı vereceğini düşünüyorum. 236.5 üst tercihim bu birinci maçta. İkinci maçım Orlando Sacramento maçı. Sacramento bu maçı kazanmak zorunda. Orlando ortalarda bir takım doğu tarafında. Ben iki takımın da hani çok aşırı bir sayı kalabalığı olmayacaktır ama en alt baremden üstü deneyeceğim. Geleceğini düşünüyorum. Orlando Sacramento maçı 215.5'tan üst aldım ben. Yurt dışındaki bahisten arkadaşlarım varsa daha oranı düşültüp alabilir. Üçüncü ve son maçım Reims Marsilya maçı. Marsilya golcü bir takım. Reims de evinde iyi. Ben Marsilya'nın maçı kazanacağını düşünüyorum ama Reims de kolay kurtulamayacaktır. Karşılıklı gol var aldım. Bu üçlü maç bir kupondu. İkinci kuponum oranda bu arada 3.57. İkinci kuponum Beşiktaş Galatasaray derbisine değindim. İlk maçım bu. Ben maçın 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Galatasaray Fenerbahçeli rakibinin arasındaki puan farkını açmak için kazanmak isteyecektir. Beşiktaş'ta derbi sonuçta o da kazanmak isteyecektir. Ben karşılıklı gol oranını düşük buldum. 1.36. Gelir mi? Gelebilir ama ben 2.5 üste yöneldim. Neden? Belki Beşiktaş da kazanabilir, Galatasaray da kazanabilir. 2-2'lik beraberliklerle sonuçlanabilir. Ben üstü daha, yani bu tam karşılıklı gol var ya da üst maçın arası, ben üste yöneldim. İsteyen arkadaşlarım değerlendirebilir. Bu ikinci kuponun ilk maçıydı. İkinci maçım Brighton Nottingham Forest'ta 2.5 üst aldım. Bu takımları da konuşmaya gerek yok zaten. Brighton kendi evinde bayağı başarılı. Herkese golü var. Nottingham Forest bu senenin flash takımı. Ben bu maç karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum.
1.58 oranı var. Bu ikinci maçımdı. Üçüncü maçım NEC Nijmegen AZ Alkmaar maçı arkadaşlar. Bu maça da karşılıklı gol var aldım. AZ Alkmaar atak futbol oynayan bir takım biliyorsunuz. NEC Nijmegen de evinde iyi. Bir tane gol bulacaktır. Karşılıklı gol var aldım. Son maçım Lugano Servette maçı. Bu maça da karşılıklı gol var aldım. İsviçre Ligi'nin en üstündeki iki takım oynuyor. Ben oran yani dengeli gideceğini düşünüyorum maçın ama bu tarz maçlarda mutlaka karşılıklı gol var gelecektir. Çünkü Servette'nin deplasman galibiyet oranı Lugano'dan yüksek. Lugano da evinde çok başarılı. İkisinin de karşı gollerinin geleceğini düşünüyorum. Bu ikinci kupondaki son maçımdı arkadaşlar. Son kuponuma geleceğim. Bu biraz daha combo bahisli bir kupon. Oranı biraz daha yüksek. Real Madrid Leganes'e 1 dedim ben. 4.5 gol altında biter de combo bahis aldım. 1.37 oranı var. Skor olarak da 3-0 gibi bir skor bekliyorum. Lecce Roma maçında da Roma ben Lecce'yi yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Lecce gerçekten bu sezon kötü. Roma'nın puana ihtiyacı var. Açılan oran biraz yüksek 1.60 ama değerlendirilebilir. Ben ayrıca 4.5 baremin altında da biteceğimi düşündüğüm için buna da combo bahis aldım. 2 ve 4.5 alt diyorum. Sıradaki maçım Espanyol Atletico Madrid. Atletico Madrid favori. Konuşmaya gerek yok zaten. Adamlar golü her şekilde buluyor bütün takımlara karşı. Ama Espanyol ben direnç göstereceğini düşünüyorum Atletico Madrid'de. Kazansa bile 2 ve üst olur ama ben karşı gol varına gittim. 1.99 yüksek gibi bir oranı var ama değerlendirilebilir arkadaşlar. Orana göre bahis almıyorum ben. Memphis Lakers maçı da son maçımı maçta da 234.5'tan üst aldım. 1.49 oranı var. Bu da son maçımdı. Yani toplamda size 11 maç verdim. Bunları da 3'e böldüm arkadaşlar. En güvendiğim maçta açıkçası iki maçta bir tanesi NEC Nijmegen AZ Alkmaar karşılıklı gol var. İkincisi de Brighton Nottingham Forest 2.5 üst ikili olarak isteyen arkadaşlarım değerlendirebilir. İsteyen arkadaşım maçı vardır, buradan kafasına yatan bir maçı kuponuna ekleyebilir. İsteyen arkadaşlarım kuponlardan birini oynayabilir. Bugün böyleydi arkadaşlar. Bülten kalabalık, güzellikler başladı açıkçası. Gruba katılmak isteyen arkadaşlarım varsa videonun açıklama kısmındaki numaradan bana ulaşıp bilgi alabilir. Kanal büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Fena gitmiyoruz. Arada tabii ki de sekmeler oluyor. Öne çıkardığımız, yani mesela son bir haftaki önceki bülten iyi değildi. Ona rağmen aralardan bir şeyler yapmaya çalıştık. Ligler başladı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazanç, bol şans.